Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel agibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, ihsanı, ikramı, Efendimizin şefaati üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Bugün Cuma suresinin Cuma'nın farziyetini ifade eden ayeti hakkında inşallah kısaca bahsedeceğim. Öncelikle ayeti kerimeyi bir okuyarak sohbetimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey' Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bu ayeti kerime Cuma'nın farziyetini ifade eden ayet-i kerime. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınız zaman işi, gücü, alışverişi bırakın, Allah'ı anmaya koşun. Bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Tabii bu ayetin hemen en sonunda, Cuma suresinin en sonundaki ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz ve izâ ra'ev ticareten ev lehven infaddu ileyha ve terakûke gâime kul mâ indellâhi hayrun minel lehvi ve minet ticare vallahu hayrur râzikîn. Onlar bir ticaret, bir oyun, bir eğlence görseler hemen ona yönelirler de seni orada tek başına bırakırlar. De ki o ticarete, oyuna, eğlenceye yönelenlere ey Muhammed, hayırlı olan Allah katında olandır. Ticaretten de dünyalık metalardan da hayırlıdır. Andolsun Allah rızkı verenlerin en hayırlısıdır. Bu en son ayet-i kerimesinin iniş sebebi hakkında sizlere biraz malumat vermek istiyorum değerli kardeşlerim. E, rivayet olunur ki Allah Resulü böyle bir sohbet halindeyken, tabi o zaman şimdiki gibi böyle bir e, binalar yok, açık bir alandayken bir ticaret kervanının şehre geldiği haberi paylaşılacak. Bir dai, dellal, çağrıcı davulla bunun duyurusunu yapar ama o kadar kuvvetli seslenir ki Peygamberimizin sohbetinde bulunanlar da bundan etkilenirler ve bir kısmı Peygamberimizin o sohbetini bırakıp yavaş yavaş o ticaret kervanının geldiğini duydukları yöne doğru yönelirler. Peygamberimiz birkaç defa gitmeyin işaretinde bulunsa da o topluluktakilerin birçoğu o ticaret kervanının olduğu yere, oyun ve eğlencenin olduğu, panayırların olduğu yere doğru yönelince Peygamberimiz üzülür.
Ve orada çok az sayıda kişiyle kalınca Allahu Teala da bu ayeti kerimeyi indirir. Onlar ve izâ ra'ev ticareten, bir ticaret görseler, ev lehven infaddu, veya bir hoşlarına, gönüllerinin hoşuna giden bir şey görseler oraya doğru yönelirler. Sen orada bırakıverirler. De ki onların yöneldikleri ticaret ve eğlence değil de senin anlattıkların Allah katında olanlar daha hayırlıdır de ey Muhammed. Rızık endişesi taşıyanlara da de ki Allah rızkı verenlerin en hayırlısıdır. Değerli dostlarım, bu ayet-i kerime bize şunu anlatır. Tabii ki aslında Peygamberimiz zamanında yaşanan bir hadise ama günümüze doğru dünyevi meşgalelerimiz, mal, evlat, ticaret bizi sakın Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Başka bir ayet-i kerimede zaten öyle bir e, hitabı vardır Rabbimizin. Rabbim inşallah dünyaya aldanmayıp ahirete hazırlık yapanlardan eylesin. Rabbim cümlemizden ebeden razı olsun.